Ha gelelim biz şimdi nasıl kendimizi kurtaracağız? Kurtarma şeklimiz şudur. Meslek içi kurslar açmak zorundayız. Hem de tatbiki. Buna kalfası, mühendisi, denetimcisi, işçisi, ustası dahil olacak. Ve bunlar, yani biz şimdi neyi hayal ediyoruz? Türkiye'nin deprem konusundaki başarısını nasıl çözeceğimizden bahsediyoruz. Bu mühendisler eğer bu şekilde acilen yetiştirilip Türkiye'deki hizmetlerine, Türkiye'de olacak hizmetlerin önüne konmazlarsa deprem konusunu bu eğitimle çözemeyiz. Bu eğitim sistemiyle çözemeyiz. Türkiye'deki müfredatları biliyorum. Bu gidiş maalesef Atatürk'ün dediği gibi eğitimdir ki bir milleti ya hür müstakil şanlı bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Maalesef bu gidiş inşaat mühendisliği adına çok üzücüdür. Bu müfredatlarla biz bir yere gidemeyiz. Artı meslek içi kursu gördükten sonra herhalde her derse gelen kişiye göre vereceksek, herhangi bir sınav yapmayacaksak en büyük puanı sandalyeler alacaktır. Böyle değil. Sözlü sınava çekilecek, eğitim, yani eğitim ve öğretim ikiye ayırıyoruz. Öğretim bilecek, eğitim yapacak. Gerekirse hilti eline alacak, güçlendirmeyi gösterecek. Gerekirse donatıyı nasıl bükeceğini de ustaya öğretecek. Bu şartlar altında bir mühendisin yetişmesi gerekiyor. Şimdi peki de bu işin bir başka tarafı var. Ekonomik tarafı. Onu nasıl çözeceğiz? Onu çözmek için çok basit bir yol var. Şöyle. Her yerde söyledim bunu. Belki sizin kulağınıza da hoş gelebilir. Bina yıkıldığı zaman sen bu molozları kaldırmak zorundasın değil mi devlet olarak? Evet. Peki bu binanın mesela altı katlı bir binada on, işte üç, üç daire üzerine yapılmış yirmi tane daire varsa her neyse işte bodrumuyla falan. Bu binanın molozunu kaldırmak istediğinde yüz metrekarelik bu dairelerin bir tanesine isabet eden para nedir? yedi bin lira. Tamam. Siz moloz olmadan bu parayı vatandaşa verin. üç bin beş yüz lirayı hibe olarak verin. üç bin beş yüz lirayı da geri ödemeli, taks, ödenmek üzere verin. Ben en azından elli kişiyle görüştüm. Adam diyor ki ben dürüst bir insanım. Hayatım boyunca çalıştım. Helal kazançla çocuklarımı besledim. Şu anda ise çorba dahi yersek tamam diyoruz. Maaşım da bu kadar. Ama siz bir yolunu bulup da bize biraz destek vererek ondan sonra geri ödemeli şekle getirirseniz niye yaptırmayın ben riske gireyim diyor. Bu vatandaşın isteği. Ha vatandaş, devlet de bunu vermediği takdirde yarın molozlara daha fazlasını harcayacaktır. Bu da kesindir yani. O zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki her kim binasını güçlendirecekse ya güçlü hale getirecekse o zaman molozların kaldırılmasının yarı fiyatını hibe olarak yarısını da geri ödemesi olarak vereceksiniz.
Peki doğru da şu anda madem ki biz diyoruz ki binayı güçlendireceksiniz, yapılan güçlendirmeleri de hoca sen kabul etmiyorsun. Ne yapacağız? Yapılan güçlendirmeleri yalnız İstanbul'da değil birçok değişik yerlerde de gördüm. Mesela Çınarcık'ta gördüm, Yalova'da gördüm, gittim tetkik ettim. Benim derdim buydu zaten. Ne yapabiliriz? Neden derdim buydu? Ben değil miyim buna talip olmuşum? Ben değil miyim sizin karşınıza gelmişim? Ülkemde bu göreve soyunan bir kişi olarak neden ben duracağım da Yalova'da yapılanları kontrol etmeyeceğim, Çınarcık'ta yapılanları kontrol etmeyeceğim, neler yapılıyor bunlar da. Arkadaşlar, çürümüş bir betona yeni bir betonu kaynatamıyorsunuz. Bu mümkün değil. Binanın içerisine işçi giriyor. Aman Allah'ım, darmadağın ediyor. Zaten beton çürümüş. Zaten döşemelerin betonu çürümüş, etriyeler kaybolmuş, kirişler öyle. En azından adam başını sokacak bir yeri var. İçeriye giren işçiler de her tarafı darmadağın ediyorlar. Güçlendirmek istiyorsanız nakledeceksiniz kendinizi başka bir yere. E, çocuğunuzun okulu burada, işiniz buraya yakın. Paranız da yok doğru dürüst zaten, kira bedeli bilmem ne. Bunlar çok caydırıcı şeyler. Biz öyle bir metot geliştirelim ki adam yerinden oynamasın. İşçi de içeri girmesin. Ama eski betona da şey olmasın. Bir, yok kaymayacak, yok perde geçecek, o, onu da yapmayalım. Temele üç kat aşağıdan başlanmış. Üç kat aşağıda sen kazma kürek çalışamazsın. Oraya temel atsan da işe yaramıyor. Gerçekçi olduğumuz zaman bunlar böyle. Yani binaların, eski binaları, mevcut binalarımızı güçlendiremiyoruz. Yumurta gibi dağılıyor. O halde ne yapacağız? İki şık var, bir tanesini anlatacağım, bir tanesini bırakacağım. iki bin sene önceki mühendislerin yaptığı gibi yapacağız. Deprem dalgalarıyla çözeceğiz. Deprem dalgasının gereğini yaparak binaya hasar vermeden geçmesini sağlayacağız. Bu birincisi. İkincisi ise biz binamızı, binayı sırtlayan, kitleyen bir sistemin içerisine asacağız. Peki ekonomik olarak, ekonomik olarak da içinden dışarı çıkmayacak kişi. Rahatsız edilmeyecek, işçi içeri girmeyecek. Ekonomik olarak da çok ekonomik olacak. Bodrumu, bodruma falan girmeye de gerek yok. Dışarıda yeni temeller kazandırılarak bu işi halledeceğiz. İşte bu yeni metodun yapılışı. Önce bir kere bir deney yapmam gerekiyordu. Bir yerlerden bir e, almam gereken bir bilgi vardı. iki bin bir senesinde Bu e, Sinanoba'da böyle bir yapının güçlendirilmesi için üniversiteye müracaat edildi ve proje istenildi. Ben dedim sizin projenizi yaparım ama bir şartla. Nasıl? Acele etmeyeceksiniz, biz bir de deney yapacağız orada. Tamam hocam, ne kadar sürer? üç ay veya iki ay. Tamam yap, müsaade ediyoruz dediler. Yapmak istediğim şey şu. Bizim unutmuş olduğumuz bir deprem perdesi var. Daha önce yapmamışız. Yeni yapmış olduğumuz perdeyi, milletin kat değişi, değişimini yapıyor. Bırak perde monte etmeyi. Acaba sanki ilk gün yaparken yapmış gibi üzerine yük uygulayabilir miyiz? Ne yapılıyor o zaman? Kolonun üzerindeki, eski kolonun üzerindeki yükü yeni yapılan perdelere aktarabiliyor muyuz, aktaramıyor muyuz? Deneyin şekli bu. Ve ciddi bir şey bu. Son derece önemli bir deney. Biz şurada gördüğümüz kolonun hiçbir şey yapmadan köşelerini aldık. Bir, yani paspayından köşelerini aldık. Çıkarmış olduğumuz donatı üzerine değişimi gösterecek olan strain gauge dediğimiz deformasyon ölçerleri yapıştırdık. Sonra betonun içerisinde hasar görmesin diye onları kapladık. Sonra sonra tuttuk krikoyla döşemeye ters yük verdik. Nedir? E döşeme getiriyor bütün yükleri kolonun üzerine. Biz ters yük verdiğimiz zaman kolonun üzerindeki yük almış olacağız. Aldık. Oradan aldık, buradan aldık da bir hayli aldıktan sonra donatımızı yeni perdenin üzerine koyduk. Ölçümleri sırayla zaten her an alabiliyoruz. Ondan sonra beton döküldü. En hassas bir şekilde de okumaları yaptık. Hiç onun yani en iyi donanımla bir şekilde gittik. Hiçbir şeyden de kaçınmadık. Bir, duvarlar, bildiğimiz duvarlar yük taşımaktadır. Burası betonarmedir, ben bu duvarı kaldırıyorum falan. Hayır, öyle bir şey değil. Bu mantıklı bir şey. Niye? Çünkü duvarlar örüldükten sonra kaplamalar yapılıyor, sıvalar yapılıyor, bilmem ne yapılıyor, üzerine yük geliyor. Siz betonarme bina gibi baktığınız bu binanın istediğiniz gibi duvarlarını değiştiremezsiniz. Bir kere bu yanlış. İkincisi, kademe kademe yaptıktan sonra biz almış olduğumuz, yani daha önceki kolon üzerindeki otuz küsür ton yükü, yükün yüzde altmış civarındasını yeni perdeye aktardık. Bu muazzam bir sonuçtu. Ben günlerce sevinçten uyuyamadım yani. Niye? Avcılar'da bu binayı tanırsınız. Bu binanın en hassas yeri kolonları gitmişti. Ama binada herhangi bir denge bozukluğu yoktu. Ters yük verin, bu binaya istediğiniz perdeyi oturtturun. <laughs> Bu binaya ne yıkmaya ihtiyaç var ne de bir şeye ihtiyaç var. Bu tür hasarlı binaları da ters yük verme yöntemiyle gayet güvenilir hale getirme şansımız var. Hatta yalnız o hasarın olduğu yer değil. Onun tümünü kaldırın. Askıya alın. Tümünü kaldırın onun. Donatıları kalsın orada. Ondan sonra istediğiniz büyüklükte perdeyi yapın. Hiçbir şey olmaz. Biter iş yani.
Peki bunu bu bizim meşhur çıkmalı binalara nasıl uygulayacağız? Çıkmalı olduğu zaman çok basitleşiyor. Neden? Çıkmanın dışındaki kirişler boş. Eğer perdeler oradan çıkarttığımız takdirde kolay. Bir de üstüne üstlük bakınız şurada daha başlamadan çıkmanın altından güzelce krikolarla yükseğe kaldırıyorsunuz. Bu tepeye kadar gider. Neden? Çünkü duvarlar var. Duvardan duvara gider. Ondan sonra sizin önünüz açılmış demektir. Bunun kontrolü de mümkün. Nedir? Konsolun alt kısmına konsolun alt kısmına iki tane delikli e, düğme yerleştiriliyor. Mekanik olarak aşağı yukarı binde bir, milimetrenin binde bir miktarı ölçülebiliyor. Zaten birçokları şimdi aşağıya sehim yapmıştır. Ondan sonra ters yük verdiğiniz zaman bunun ne kadar yüksek, yukarıya doğru bir sehim yaptığını kontrol edebiliyorsunuz. Ne, ne zaman yani nerede duracağınızı da biliyorsunuz. Çok basit bu yöntem. Ters yük verdikten sonra siz kirişinizi, perdenizi koyduktan sonra perdeyle yeni, yeni kirişleri eski kirişlerden geçmek suretiyle döşemeye dikiyorsunuz. Bir, bütün çevredeki kolonların yükünü aldınız. yüzde yetmişe kadarını bu şartlar altında. İki, binayı askıya aldınız. Üç, yeni yaptığınız perdelerin temeli için üç kat aşağıya, iki kat aşağıya temel, eski temele inmiyorsunuz. Ya çıkmanın altında yeteri kadar zaten sahanız var, bir buçuk metre. Çepeçevre kuşatıyorsunuz. Sonra hem makine çalıştırıyorsunuz hem daha uygun. Yeni de temel kazandırdınız. Askıya aldınız binanızı. Askıya aldıktan sonra bina, ondan sonra binanın kıpırdama şansı yoktur. Yani yeni sistemin içine bina kilitlenmiş, hapsedilmiş oluyor. Bu şartlar altında ancak yer değiştirebilir. O da onun yıkılmasına sebep olmaz. Peki de bir şey daha, eksiklik daha var. Bilgisayar programı gerekiyor. Bu duvarların etkisini dikkate almak tamam da bana söylenen şey şuydu daha çok. Hoca biz de biliyoruz duvarların etkili olduğunu ancak bunu nasıl itibar alacağız? Ve nasıl bir bilgisayar programı oluşturacağız? Duvarların etkisini bilgisayar programına içine almak için yazılım iki milyon altı yüz bin satır ilave edildi. Türkiye'de en çok kullanılan mühendisin kullandığı bilgisayar programının bu gelişmesi için tam iki milyon altı yüz bin satır eklenerek şu anda kullanabileceğiniz ve hizmet alabileceğiniz şekle getirildi. Dolayısıyla bilgisayar programımız da tamam. İstanbul'un durumu ve son söz. İstanbul'da olmuş depremler, İstanbul çevresinde olmuş depremlere bir baktığımızda bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz otuz beş depremleri, sonra bin dokuz yüz kırk üç depremi, kırk dört depremi. Yani dikkat ederseniz hep önünü açıyor, arkasından geliyor. bin dokuz yüz elli üç depremi. Bu e, Amerikan Jeofizik Enstitüsü tarafından hazırlanmıştı. bin dokuz yüz elli yedi depremi oluyor. bin dokuz yüz altmış yedi depremi. Bakınız bu sırada Adapazarı'nda gerilmenin biriktiği belli işte bin dokuz yüz doksan dokuz depremi. Ve e, şimdi gerilme sadece İstanbul'un civarında. Önü de boş, arkası da boş. Bizim ana prensibimiz şu. Hiçbir proje başarıya ulaşamaz eğer halkı bilinçlendirmezseniz. Onun için Atatürk Anadolu'ya geçti. Atatürk'ün arkadaşları İstanbul'da bir yerlerde konuşarak Türkiye'yi kurtarmayı düşündüler ama öyle değildi. Halkla bütünleşmemiz gerekiyor. Onun için zaten bu kadar konferanslar veriliyor. Onun için bu kadar e, her koşulda halka bilinçlendirme aşılanmak isteniyor. Bir seferberlik ruhu içerisinde bunu yapmak zorundayız. Hep beraber. İstanbul Türkiye'nin kalbi. Ve şu anda topun ağzında. Eğer kalp krizine girerse Türkiye bunu kaldıramaz. Bilimsel tedbir acilen alınmalı, felaket önlenmelidir. El ele hep beraber kendimizi, kentimizi ve geleceğimizi kurtarmak zorundayız. Sabırla dinlediniz. Teşekkür ediyorum.